Sürenin ne kadar devam edeceği diyor. Şimdi arkadaşlar yani bu tür zaman vermek hoş olmuyor. İnsanların hani bu konuyla ilgili sabrını tüketmemeleri açısından biz şu anda en yoğun olduğumuz noktaya odaklanmak zorundayız. Şu anda birkaç haftalık süreç, 2-3 haftalık süreç çok önemli. Onun için bu 2-3 hafta evden çıkmayalım. Ondan sonrasını bir daha konuşacağız. Yani Çin bunu 2 ayda iniş düzeyine getirdi. Yani çok sıkı tedbirlerle pik 2 ayda tamamlandı ve düşüşe geçti. Bizde bu hani ne kadar sürecek bilmiyorum. İtalya'da da yavaş yavaş düşme gözleniyor artık. Ama Türkiye henüz daha o aşamaya gelmedi. Yani Türkiye yükselme döneminde. Biz biraz daha geç arkadan bu salgına yakalandık ve arkadan takip ediyoruz. Tabii bizde hani durum nasıl olacak? İlk vaka sayılarımıza göre hızlı bir artış olduğu görülüyor gerçekten. Ama hani bu dik olan eğriyi yatay hale getirmek için şu son alınan tedbirler belki işe yarayabilir. Yani şehirler arası ulaşımın kapatılması, yurt dışı uçuşların tamamıyla iptali, esnek çalışma saatleri, hasta olan popülasyonun izinli olması vesaire gibi tedbirler bir kısmen yaşlıların sokağa çıkma yasakları ve halkın genel farkındalığının artması ve gönüllü olarak ev izolasyonlarına uyum göstermeleri bu süreci hani belki daha az hasarlı atlatmamıza neden olabilir ama bunu tabii şimdiden söylemek, öngörmek zor. Yani bir uzun süre evde kalmaya hazır olun, ben size söyleyeyim. Öyle çok hemen 3-5 günde evlerden çıkmayı umut etmeyin. Şu anda bu süreç biraz uzayabilir. Onun için evde mutlu olmaya çalışın. Yani evde mutlu olmanın yollarını keşfedin. Yani çok enteresan ama Covid sonrası yaşam yeryüzünde büyük oranda değişecek, ben size söyleyeyim. Artık eskisi gibi insanlar öyle her yere dokunamayacaklar. Mesela sokakta, çarşıda, pazarda, markette, otobüste. Çünkü hijyen anlayışımız değişti. Diğer insanlarla yan yana oturmaya, tokalaşmaya, dokunmaya artık korkacağız bundan sonra yani. Bunlar anlaşılıyor. Daha çok evimize kapanacağız. Daha çok kendi kendimize yeter hale gelmeye çalışacağız. Bireysellik artacak. Dijital dünya daha çok kullanmaya başlayacağız gerçek hayattan ziyade. Yani bunlar belki kalıcı etkiler olarak zamanla ortaya çıkacak diye düşünüyorum.